Tüm Türkiye'de olduğu gibi Ödemiş'te de öğrenciler karne sevincini yaşadı. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı takvime göre yarı yıl tatili 23 Ocak 3 Şubat 2023 tarihleri arasında olacak. 6 Şubat 2023 Pazartesi günü ise okullar açılacak. Ödemiş'te hizmet veren Özel Batı Ege Anaokulu'nun minik öğrencileri karnelerine kavuştu. Okulda düzenlenen karne töreninde İncir sınıfı, Zeytin sınıfı ve Karıncalar sınıfı öğrencileri sırasıyla karnelerini ve hediyelerini öğretmenlerinin elinden aldı. Minik öğrencilerden Görkem Kartozudu ve Asya Karaca tatile girdikleri için çok mutlu olduklarını ve tatilde oyun oynayıp gezeceklerini söylediler.
Merhaba. Merhaba. Seni tanıyabilir miyiz? Görkem. Görkem, soyadın ne? Domates'te, makarnada. Etkinlik falan yapmayı düşünüyor musun?
Ben etkinlik yapıyorum.
Gezmeyi düşünüyor musun?
Ben mangalları suluyorum. Yapmaya, yemek yemeye, Luna Park'a gitmeye,
Başka?
başka kar oynamak.